Evet sevgili Adomel Aronya izleyicileri. Bugün 22 Ocak Pazar. Evet, bu sene malumunuz 2023 yılı kurak geçiyor. Beklenen kar, yağmur gibi yağışları maalesef ülkemiz almadı. Ama 3-5 güne yağmurlar başlayacak diye bir haber aldık meteorolojiden. İnşallah bereketli bir yıl bizi bekler. Tabii bizim bu sene bahçemizi oluşturana kadar hava bize müsaade etti ve aklımızdaki planladığımız her şeyi bu sene yapabildik. Evet, bunlardan bir tanesi de ne demiştik? Bir daha tekrar yapalım. Evimizin etrafını şu şekilde çam ağaçlarıyla dolandık L şeklinde. Ve buradan sonra bu çamların bitiminden sonra da asmalarımız başlıyor. Üzüm fidanlarımızı diktik. Ve bugün de üzerinden bir kış geçeceği için üzerlerini böyle kumla kapattık. Normalde fidanlar, asmalar onların içerisinde soğuktan etkilenmesin diye tamamen gömdük toprağa. <clears throat> Tabii bizim toprağımız ağır bir toprak olduğu için yağmurdan, yağıştan daha da ağırlaşacak ve filizlerin çıkmasını engelleyecek. O yüzden dışlarına en üstte kumla kapattık. Hem kışın sıcaktan korusun hem de kendi gücüyle onu delip yukarı çıkabilsin diye böyle bir kum çakıl uygulamamız oldu. Evet. <clears throat> Bunlar da her şu iki direğin arasına gördüğünüz gibi denk gelecek şekilde burada ve bir de böyle iki tarafa L şeklinde yaklaşık bir 30 tane asma fidanını diktik. Evet, karşıya da şöyle aronyalarımızın arasından yürüyelim biraz. Evet, karşıya da meyve fidanlarımız vardı aklımızda olan. Onların dikimlerini de gerçekleştirdik. Yani bu sene 600 tane aronya fidanımızı diktik. 60 tane şu bölgeye çam ağacımızı dikimini yaptık. 30 tane şu bölgemize L şeklinde asma fidanlarımızı diktik. Ve yaklaşık şimdilik 12 tane de meyve fidanımız var. Evet, burada bizim yol olarak kullandığımız kısım. Evet, burada bir kiraz fidanı diktik.
Burada da yine bir kiraz fidanımız var. Burayı dediğim gibi yol gibi bıraktık aynı zamanda. Bu vişne.